Selamun aleyküm arkadaşlar. Rabbimin Şafi ismi hürmetine size sağlık ve sıhhatler diliyorum tüm aleme. Çünkü bu sırada en çok ona ihtiyacımız var, biliyor musunuz? Ve şimdi kalp nedir arkadaşlar? Rabbim öyle organlar yaratmış ki her birine ayrı ayrı görev, batılda ve zahirde ayrı ayrı görevler vermiş. Peki kalp nedir? Kalp bizim uydu antenimizdir aslında. Bütün kozmik yayınları, bütün evrenin bütün sırlarını alacağımız ve öğrenebilmemiz için bunu vücuda ve tüm benliğimize aktaracağımız yer aslında kalbimizdir. Kalp bütün bedenimizin hükümdarıdır. Eğer ki hükümdar adil ve düzgün çalışırsa bütün tebaası da düzgün çalışır biliyorsunuz. Ruhun kaynağıdır, dirildiği yerdir. Bak, ruhun kaynağı diyorum. Kaynağı dirildiği yerdir. Bütün tohumların bilgileri alıyor, bütün tohumların toplandığı da yerdir. Ruhta dirilmedikçe Allah'ın melekutine giremezsiniz denilir, değil mi? İşte kalp çakramız açık olmadıkça, işte gönül gözümüz açık olmadıkça işte bir türlü dirilişe geçemiyoruz arkadaşlar. Nasıl geçeceğiz? Koşulsuz sevgi, merhamet, ilahi nurların aktığı bu mertebede. İnsan nefsine kem vurduktan sonra her şeyden vazgeçmeye başlar. Ve burada ilahi bir yükseliş başlar. Nefste ölür, artık her şeyde yaratıcıyı görür. Kalp bais olur, açılır. Her şeyden vazgeçersin. Her şeyden vazgeçersen de Allah da seni her şeyin varisi yapar. Ve artık hak ve batılı fark etmeye başlarız. Ve kalbin gözü açılmıştır. Geçen videolarımda söylemiştim. En çok sınava girdiğimiz yerlerden biri ikili ilişkilerdir. İşte genellikle de kalbimiz bizim aşk acısı ile değişir. Aşk tabii ki burada dönüşür, ilahi aşka bulur arkadaşlar. Bunun esması ya baistir.
Kalbi nasıl değiştireceğiz derseniz, bir de benim çok takıldığım bir konu vardır. Cihatlar, cihatçılar. Bunlar çok farklı anlatılıyor, biliyor musunuz? Asıl cihat kıskançlık, kin, nefret, ego, kibir, yalan gibi köklerimizden ve bizden gelen şeyleri. Bunları değiştirmek ve dönüştürmektir asıl. Asıl cihat kendimizi keşfetmektir aslında. Kendi gerçekliğine uyanmamış bir insan asla kelebek olup kozasından çıkamaz arkadaşlar. Ve ben nefslerinde tıkanmış olan insanlara, hani bir pislik böceği vardır, çok affedersiniz, ona benzetirim. Toplar, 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 büyük bir top yapar ve ondan sonra yuvasının içine girer. Önce kendi yuvasının içine gider, kendini bir garantiye alır. Ama o getirdikleri toplarını da yuvasının önüne koyar. Sonra oradan ne çıkar ne o yiyeceği yiyebilir ve orada ölür. İşte nefsinde hakim kalmış insanı ben tıpkı bir pislik böceğine benzetirim, biliyor musunuz? Yani buradan sözümüz buradan dışarı. Evet arkadaşlar ve dedim bizim organlarımızı Rabbim o kadar güzel yaratmış ki. Bu arada laftan lafa atlıyorum. Hem size de küçücük küçücük bilgiler vererek de geçiştirmek istiyorum. Beyin. Beyin öyle güçlü bir organımızdır ki arkadaşlar. Rabbim onu öyle ezel yaratmıştır ki şöyle bir şey var. Kimse yok. Bir taciz eden var. Bir de tacize uğrayan. İşte beyin hiç kimsenin bilmediği, görmediği kötülükleri silinmez bir program gibi kendine yüklüyor. Niye mi? Çünkü o sırada bütün organlar çığlık çığlığa adrenalin salgılıyorlar arkadaşlar. Adrenalin salgılayınca beyinde diyor ki burada ne oluyor diyor. Ve bütün dikkatini oraya veriyor. Ve oraya verdikten sonra bütün detaylar önce hücrelere, oradan ribonükleik asitlere, oradan da amino asitlere değişiyor ve DNA'mıza işliyor. Ne kadar ilginç değil mi? O adam zannediyor ki taciz eden kimse görmüyor. Aslında Allah görüyor. Biliyor musunuz? Ve burada DNA'larını işliyor. Ve 7 ceddine geçiyor arkadaşlar. 7 ceddine geçiyor. Aynısını da yaşatmadan asla da ölmüyor. Bu bizim 7 ceddimize düşüyor. Peki tıpkı bir hastalıklı gen gibi aslında burada. 7 ceddinden sonra mutlaka bir uyanan, Mutlaka bir Allah'a sarılan biri oluyor. Ve ondan sonra 7 ceddinden sonra da bu bizden silinip gidiyor arkadaşlar. Hani diyoruz ya, ya Allah Allah benim de bu akrabam böyle kime çekti, niye oldu? Bazılarımız da bas bas bağırır. Dedelerimden gelen, nenelerimden gelen şeyden bana ne diye. Madem ki bir evrende, madem ki bir kozmosta yaşıyoruz arkadaşlar, hepimizin yedi ceddimizin de kendimizden, bu alemdeki olan her şeye zincirlerle bağlıyız. Sen de kendini temizlemek zorundasın, ben de kendimi temizlemek zorundayım ki birbirimizde ruhen yükseliş olsun, evrensel bilince geçelim. Buradaki mana aslında budur arkadaşlar. Şimdi size her ahiretle bir de bir bilgi vermek istiyorum. Ahiret alemi ile insan alemi arasında hani hep derim ya, gökte alemde ne varsa bizim bedenimizde var diye. Çok önemli şeyler, birbiriyle çok benzerlikler vardır. Mahşere misal babanın sülbüdür. Yani husyeleridir. Orada bütün meniler birikir. Tıpkı bir mahşer alemi gibi. Sırata misal mesane yoludur babanın. Tek tek ayrılır biri ve geçer. Cehenneme misal fercin içidir. Yani kadının iç cinsel organıdır. İşte buradan çok önemli şeyler çıkartalım lütfen. Ve kalpten kınarsan kendine döner. Dilden söylersen yedi nesline geçer. Hep birbirimize beddua ediyorduk değil mi? Hep oturup işte kınıyorduk, gıybet ediyorduk, masaya yatırıp insan eti yiyorduk. İşte Rabbim bunların hepsini neden bize yasaklamış? İşte bunun için DNA'larımıza geçiyor arkadaşlar. Ve arkadaşlar yine size bütün sevgilerimi vererek, sevgilerimi, saygılarımı sunarak bugünkü programımda bitirmiş oluyorum. Allah'a emanet olun. Rabbim yolunuza taş çıkartmasın, çıkartırsa da farkına varın. Hoşça kalın.